İşte bu arada ilk başta kimse gelmiyordu çünkü ünlü değilim falan. Bir kişi gelmişti hatta ilk gösterime.
Ben senelerce küçük sahnede yirmi kişiye, otuz kişiye, elli kişiye, yüz kişiye oynadım. Oğlum sen ne biçim sunucusun, tansiyonu yükseltiyorsun.
Ee, kendi kendimize bu kadar eğlenebildiğimiz için size çok teşekkür ederim. Gerçekten sizi çok seviyorum. Arkadaşlar pandemi sürecinde ilk defa bir konuşan çektik. Pandemiye rağmen, az kişi olmamıza rağmen, seyircisiz olmamıza rağmen, evet pandemiden dolayı bir sürü sıkıntımız var, bir sürü şeyimiz yok ama birbirimize sahibiz.
Ama şey güzel yani, yaptığımız işin karşılığını bulması, arkadaş grubumuzun büyümesi.
E, çünkü gösterilerin biletleri günler öncesinden sold out.
Evet, aylar öncesinden.
Harbiye'de de aylar öncesinden. <laughs>
Arkadaşlar bugün gülerek mizahla stresi paramparça ettik.
Lazım ama şunu yapmak için.
I love you, my dear, my dear
Customer happiness.
They got me facing.
Sizi çok seviyorum. Eyvallah!